Sergio Renzo mısralarındayız. İyi geceler kadınım diyeceğiz. İyi geceler kadınım. Koynuna hasret kokunun sıcaklığı yar oldu özlemime. Sensiz bir gecenin terk edilişinde yürüyorum kalbimde. Sensiz adımlarım yine. Sensiz yürüyorum, sensiz. Sensiz üşüyorum. Çık gel düşlerime. Korkma benden, yasla başını göğsüme. Nefesini duyayım yüzümde. Kalbin ne güzel atıyor kalbimle. Aynı sesi duyuyorum. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. İki kalbin aynı şarkısı, gecenin bu hummalı vaktinde. İki kalbin aynı şarkısı.